Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Brawl Stars bölümüne daha karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorum bayağı oldu. Hem video çekmeyle bayağı oldu, hem de Brawl Stars oynamayalı bayağı oldu. Hem de sesli video çekmeyle bayağı oldu. Her şeyde. Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar hem böyle sizlerle konuşmak hem de böyle Brawl Stars'a devam etmek açısından hem de video çekme açısından arkadaşlar. Ya böyle çok büyük bir içerik değil ama şuradan kırmızı ejderha Jessie kostümünü alacağız arkadaşlar. Ücretsiz olarak gelmiş ve arkadaşlar şurada bunu bilmiyordum. Benim zamanımda bu görev falan yoktu. Şuradan Jessie'nin görevini yapacağım arkadaşlar. 24 düşman öldür diyor. Fakat 10'unu zaten öldürmüşüz. 14 tane kaldı arkadaşlar. 14 tanesini daha öldüreceğim. Şurada bayağı bir sandık şeylerimiz var arkadaşlar. Kutumuz falan var. Bunları da açacağım şimdi. Ama öncelikle şuradan kırmızı ejderha Jessie'mizi almak istiyorum arkadaşlar. Bayağı beğendim. Şöyle hemen alalım bakalım. Ulan bayağıdır şu anı göremiyorum. Ve kırmızı ejderha Jessie geldi arkadaşlar ücretsiz olarak. Şimdi onu kullanacağız bakalım nasıl olacak ve böyle. Oo, bayağı güzel. Aynen, çok güzel, çok güzel duruyor. Ben bayağı beğendim. Gördüğünüz gibi 11.457 kupayım arkadaşlar. Şuradan kutuları açalım abi. 50 savaş puanı mıydı bu? Güç puanı, aynen güç puanıydı. <laughs> Çoğu şeyi de unutmuşum zaten. Güç puanını ya kimi alsam bilmiyorum ya. Kimi alsak? Frank Spike alacağım ya. Ya da Piper'a mı alsam? Piper'a bakalım bir. Nerede Piper? Aynen Piper'ı alalım abi. 50 tane direkt. Piper'a aldım arkadaşlar. Güzel oldu. 50 tane. 195 güç puan. 195 oldu. Şöyle büyük kutuyu açalım. Arkadaşlar güzel yeni karakterler çok çok gelmiş ve güzel karakterler gelmiş. İstiyorum abi. Galiba Nani'ydi onun adı. Gelmedi. 200 jeton katlayıcı güzel. Oradan da bir şey gelmedi. Hızlı hızlı açıyorum arkadaşlar, yani heyecanlandırmaya gerek yok. 20 elmasımızı buradan aldık. Güzel oldu 20 elmas. Şu an büyük kutumuzu da açtık ve gelmedi arkadaşlar hiçbir şey. Şuraya Brawl Pass gelmiş. Brawl Pass ve Brawl Pass paketi veya diyor. Yani ikisinden birini alabiliyoruz. Brawl Pass aldığımız zaman ödüllerini ve ekstra görevleri açarsın diyor. He. Direkt bu şeyi açıyor. Bu da galiba aynen 6 kademe açıyor. Sanırım buraya kadar açıyor. Büyük ihtimalle öyle. Yani ondan sonra açtıktan sonra zaten görev yaparak oluyor sanırım. Öyle biliyorum. Bayağıdır oynamadığım için arkadaşlar çok hakim değilim ama 14 düşman öldüreceğiz arkadaşlar. Şöyle Jessie ile bir girelim. Savaş topunda falan oluyor mu bilmiyorum ama bir deneyeceğim. Elmas kapmacada deneyelim arkadaşlar bir. Aynen bir elmas kapmacada deneyelim. Arkadaşlar çok özlemişim. Yani böyle konuşarak video çekmeyi falan. Yani bu videoyu güzel bir like istiyorum arkadaşlar. Gerçekten bu videoyu güzel bir like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Daha iyi videolar için like atarsanız sevinirim yani. Şöyle abi şunları sallayalım. Oyunu mu unutmuşum ben, ne yapmışım? Aslında oynadım arkadaşlar.
Ama videosunu çekmedim yani, şimdi çektim. Abi adamlar herkes pro olmuş ya. Benim zamanımda arkadaşlar bakın oynadığım zamanlarda eskiden kupam falan bayağı yüksekti. Yani gerçekten bayağı yüksekti. 11.000 kupaydı. O zamanlar tabii çok fazla yoktu. Yani genelde 7.000 kupa 8.000 kupada falan oluyordu galiba kişiler. Öyle hatırlıyorum. Abi onu da al artık ya. Demek yedirdi bize ya. Aa, adam buradaymış. Şunu atalım bakayım. Taretimiz nasıl? Uy, taret. Acayip güzel. Tareti aklıma gelmedi benim. Baya güzel ve kötü ilerliyoruz abi. Baya kötü ilerliyoruz. Şu Jessie'den almam lazım. Abi buradaki çalıları kim koydu buraya ya? Neyse abi devam edelim. Aynen güzel. Rico'yu aldılar. Rico'yu almaları iyi oldu. Şöyle şuna vermeyeceğim. Aynen onu aldık, çok iyi oldu abi. Ben öldüm ya. Of, sıkıntı sıkıntı. Alın abi alın ya. Dynamike ne yapıyor ben anlamadım ki. Tam Dynamike aldı da. Abi o ne biçim ulti ya. Adama bak, adını bot koymuş. Adam vallahi herkesten pro oynuyor. <laughs> Kaçtı o, kaçtı o, kaçtı. Abi almayın ortaya, ortaya almayın kimseyi. Kimse ortaya almayın. Şunu alabilseydim iyi olacaktı da. Adama bak, taretini koydu ağzımın içine ya. Abi ya bu ne böyle? Unutmuş muyum, ne yapmışım? Güzel güzel güzel. Abi ölecek ki onlar orada. Gelin gelin bana doğru gelin. Abi Dynamike öldü ya. Abi sen de bir dur, zaten sinirliyim ya. Gördüler ki bunlar beni. Abi herkese farklı farklı. Ben ne yapayım ya? Adamın 10 tane almış kaçıyor. Abi ilk oyun kötüydü ama ya. Kötü oynadık. Hadi abi alın. Abi alın işte ya. Neyse. Arkadaşlar bayağı unutmuşum ama gerçekten güzel videolar çekmeyi planlıyorum. Video önerilerinizi arkadaşlar yorumlara yazarsanız beni çok mutlu edersiniz ve 3 düşman öldürmüşüm. Güzel. Elmas kapmacada oluyorsa güzel. Şöyle bir tane daha elmas kapmaca girelim arkadaşlar. Bakalım. Oyun bayağı değişmiş arkadaşlar. Bayağı da zevkli olmuş. Ama kolaylaşmış arkadaşlar. Yani Supercell öyle yapıyor genelde. Oyunun başlarında zor oluyor oyun. Sonra görevler falan yapıyor. Brawl Clash Royale'de de öyle yapmış. Öyle yapıyor. Ama bence hiç güzel değil arkadaşlar. O zamanlar hani kutu falan açmak birazcık daha zor. Şimdi görev yapıyorsun hemen direkt hani alıyorsun 500 tane savaş puanı. Kolaylaşmış arkadaşlar. Şöyle çıkalım şuradan. Güzel. Öldü o. Şunu direkt alayım abi şuradan. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Harbiden orada ne oldu? <laughs> Orada bayağı kötü şeyler oldu ama. Mortis de orada bekliyor. Şunları, şu ikili vuruyor ya. Çok hoşuma gidiyor ya. 8 bit sen de bir dur. Vurdum vurdum vurdum.
Alın şunu, alın şunu. Helal lan sana. Güzel, onu da aldık. Abi git abi, alsana onları ya. Güzel, 8 bit şeyini koydu buraya. Şuraya da taretimi koyayım. Sağdan soldan geldi. Güzel, şunu da alalım. 6 olduk. Şu şeyi alacaklar ama oy tam ağzımıza attı ama. Neyse şunu alalım abi şuradan. Aa tek atar dedim de canı doldu ya, atmadı. Neyse iyi ilerliyoruz. Au. Abi en çok bendeymiş ya, ben niye gidiyorum? Şöyle atalım abi şunları da. Taretimi de şuraya koyacağım. Güzel. Win arkadaşlar, win. Oyun win. İnşallah ben olurum şey. Öyle de gözüküyor ama. Bakacağız artık. Hadi geçmiş olsun. Güzel de 16 tane toplamışız bu arada elmas. Yıldız oyuncuyuz, güzel. Evet, 12 düşman öldürü yapmışız. Fakat 2 düşman kaldı arkadaşlar. 2 düşman kaldı. Onu da hesaplaşma modunda yapmak istiyorum ama yok. Savaş topunda yapalım. Yani hesaplaşma moduna hiç gerek yok arkadaşlar. Bunu da devam edelim. Arkadaşlar gerçekten şu an video çekerken bayağı mutlu oluyorum. İnşallah siz de mutlu oluyorsunuzdur yani. Yani güzel içerikler yapmak istiyorum fakat Brawl Stars'ta bulamıyorum arkadaşlar. PUBG'yi niye çekmiyorsunuz diye sorarsanız eğer. Çekmiyorsun diye sorarsanız eğer. Yani kalite işi oluyor. Yani donuyor. Oyun bayağı donuyor. Attılar golü bu arada. Abi ben 2 kişi öldüreyim yeter bana ya. Öldüremedim ki 2 kişi. Şöyle atalım şunları. Güzel de yedi 2 kişi orada. Şöyle atalım şunu. Bekle abi, şunu da şuraya koyacağım. Oo, hadi. Tam gidiş yoluna. Hadi. Oğlum ben ne yapıyorum ya? Geçmiş olsun. Ölmedim, ölmedim, ölmedim. Güzel. Öldüm dedim ama ölmedim. Frank ya. Var ya, güzel bir ulti atsa orada var ya. Hadi at at at. Helal sana. Abi adamı tutturamadı ya. Böyle bir şey mi var? At abi şu golü. Hayır, o gol olsun. Abi hayır ya. Şurada mısın? Kötü gidiyoruz. 2 kişi aldım hiç bilmiyorum. Almışımdır diye düşünüyorum ama. Asist yapmış da olabilirim ama. Belli olmaz. O adam geldi içimize. Hayır abi atamazsın. Onu atamazsın. Onu atamazsın. Atamazsın dedim ama. Ne oluyor lan? Abi bu arada aynen şunu söylemeyi unuttum. Rakipler daha da şey oluyor. Karakterlerin arkadaşlar değişik şeyleri gelmiş. Bilmiyorum nasıl oluyor. Yıldız gücünden mi neyse. Galiba yıldız gücü. Aynen cevabımı aldım ben zaten. Yani değişik değişik yıldız güçleri gelmiş galiba. Çünkü değişik değişik hareketler yapıyorlar.
Bilmiyorum yani, onları da çıkartmak istiyorum ama 9 level olmamız gerekiyor sanırım. Şöyle abi şunu keseceğim de internet sıkıntısı var şu an, görüyorsunuz. İnşallah kayıtta da bir sıkıntı falan olmaz. Yeni telefona geçtiğim için arkadaşlar, yeni telefona geçtim, onu da söyleyeyim. O yüzden şu golü atsana Frank ya. Hadi abi at o golü. At o golü. Helal be. Helal. İnternet dondu bir an. Ne olduğunu şaşırdım. Şöyle sola bir koyalım taretimizi abi. O orada bir dursun. Şunu attım. Güzel. Güzel attım onu. Topu oraya uzaklaştırmam iyi oldu. Hadi be, ona vuramadık. Ben niye çok konuşuyorum? <laughs> Hadi hadi. Attım topu. Helal. Güzel. Güzel abi, berabere bitsin maç ya. Maç berabere bitsin, adamlar iyi çünkü. Yani kazanabilirler. Şuraya taretimi koydum. Oyalasın onları. Abi bitti. Bitti sanırım. Sanırım bitti. Sanırım maç bitti. Sağ tut, sağ tut. Solu tut. Oo, o nasıl atamadı? Onu nasıl atamadığını merak ediyorum. Bir şey oldu sanırım. Yoksa atabilirdi yani. Zor bir şey yoktu. Şöyle abi Oza. Şunu şöyle keseceğim de. Nasıl keseceğim? Hadi. Atamasın, bu atar ya. Bu atar bu. <laughs> Cin gibi bu. Neyse arkadaşlar. Güzel oldu yani. Bayağı eğlendim ben. İnşallah aynen güzel yapmışım. Tam da 2 tane almışım sanırım. 250 taneyi de aldık. Gelmedi arkadaşlar. Aynen 20 tane kaldı. Neyse, ne geliyor ki 18'de bakayım. 18'den 17'de savaş kutusu geliyor. Gerek yok arkadaşlar onu açmaya. Sizleri gerçekten çok seviyorum arkadaşlar. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Yani video içeriklerinizi gerçekten bekliyorum. Yorumlara yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın.